Herkese merhaba. Yapı FX tarafından hazırlanmış olan güne başlarken yayınla hepiniz hoş geldiniz. Tüm yatırımcılarımıza ve takipçilerimize bol kazançlı bir gün diliyoruz. Bugün küresel piyasalarda tabii ki hafta kapanışı olması sebebiyle bazı fiyatlamaların iç detaylarından bahsediyor olacağız. Tabii ki Euro'daki yükseliş sürer mi? Bitcoin'de Janet Yellen'ın açıklamaları nasıl etki eder? Ve diğer tüm konuları yanıtlamaya çalışacağız. Şimdi Euro ile başlayalım. Ardından da kademe kademe diğer varlıklara doğru ilerleyelim. Şimdi bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde Christine Lagarde'ın konuşmasından sonra, Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın konuşmasından sonra şöyle bir şey söylemiştik. Konuşmasa daha iyiydi. Konuştuktan sonra çünkü İtalya ile Almanya arasındaki tahvil faizi makası çok ciddi bir şekilde arttı. Rekor seviyelere yükseldi. Bu çok çok önemli bir problem demiştik. Şimdi biz bunu söylerken tabii ki aslında Lagarde'ın konuşma detaylarında piyasayı endişeye sürüklemesinden kaynaklı olduğunu söylemiştik. Şimdi dün Avrupa Merkez Bankası bir karar aldı ve bu makasın açılmasını engellemek için bir paket açıkladılar. Bir uygulama getirdiler. Yani bildiğiniz Türkiye'de yıllardır yapılan hatanın bir benzerini Avrupa Merkez Bankası da yaptı. Serbest piyasa koşullarını resmen kısıtlıyorlar. Yani kendi hatalarını başka bir kısıtlayıcıyla kapatmaya çalışıyorlar. Türkiye'de bu yapılıyor biliyorsunuz. Türkiye'de bir hata yapılıyor, hemen ardından bir anda başka bir hata daha yapılıyor. Ve çok normal gibi görünüyor Türkiye için ama artık normalleşti ama Avrupa için normal bir durum değil. Evet, nasıl ki Türk lirası değer kazanır da dolar kuru düşüyor diyorsak bu gibi paketlerde Euro dolarda da yükseliş gördük. Euro lehine fiyatlama gördük dün. Tabii ki bu yükseliş suni bir yükseliş olması sebebiyle, yani dünkü atağımızın, şurada gördüğünüz atağımızın 1.06'ları test etmesiyle beraber şimdi tekrar geri çekilme yapıyoruz. Bu geri çekilmenin sebebi Avrupa Merkez Bankası'nın atmış olduğu adım aslında negatifliği öncelikle engelledi ama nihai sonucu değiştirmiyor. Yani Euro'nun süreklilik kazanacak şekilde değer kazanmasına ya da Euro bölgesinin bu negatiflikten çıkmasına fayda sağlamıyor. Fayda sağlamadığı için de geri çekilme gösteriyoruz. Bu geri çekilme nereye devam edebilir? 1.0480'e, 1.0430'a doğru devam edebilir. Derinleşme sürdürülebilir. Bildiğiniz üzere Amerika'da birçok negatiflik söz konusu olmasına rağmen buna müdahale etmiyorlar. Çünkü serbest piyasa koşulları sebebiyle bir müdahale yaşanmıyor. Atmış olduğunuz adımın karşılığını alırsınız. Bu kadar basit. Türkiye'de ve Avrupa'da ilginç bir şekilde Buna bir müdahale yapılıyor ve görmüş olduğunuz gibi para birimi pozitif etkileniyor gibi görünse de aslında negatif bir sonuç doğuruyor. Hatadan bir kez daha hata üretiliyor. Bakın ons altın dün hem bunun etkisiyle hem de Joe Biden'ın konuşmasıyla beraber yükseliş gösterdi. Bugün geri çekilme yapıyor. Şimdi bu konuda da bazı detaylar var. Bunları göz ardı etmemek lazım. Şimdi birincisi, Joe Biden diyor ki evet, Fed Başkanı ve Hazine Bakanı resesyon ihtimalinden bahsediyor ama bence böyle bir ihtimal yok. <laughs> Yani devlet başkanı olarak Joe Biden çıkıyor, diyor ki benim Hazine Bakanım, eski de Fed Başkanı, Hazine Bakanı, mevcut Fed Başkanı ile Hazine Bakanı bu ihtimalden bahsediyor ama bence olmayacak. Yani tam olarak onların olabilir dediği şeye senin olmayacak diyor olmanın altında yatan geçmişi anlatabilir misin desek anlatacak takati yok. Ama maalesef böyle bir görüntüyle karşı karşıyayız. Şimdi doğal olarak dün düşüş gösterirken ons altın hızlı bir yükselişe geçmemesinin sebeplerinden bir tanesi dünyanın en büyük ekonomisinin başındaki kişi bayağı bildiğiniz saçma bir şekilde yorumda bulunuyor. Çünkü çeyreklik bazda resesyon gördük. Birden fazla kez gördük. Bunu gördüğümüz için de piyasa Amerikan başkanının bu tepkisinden kaynaklı olarak net bir şekilde piyasa döndü. Ons altının yükselişine sebebiyet verdi. Çünkü risk var. Riskin ne kadar büyüdüğünü piyasa görüyor. Riskin büyüdüğünü görmesiyle beraber de devlet başkanının bu riski yok sayıyor olmasını da görüyor. Yani gördüğünüz gibi Amerika'nın bir de üstüne şimdi çıkıp da Joe Biden dış mihraklar nedeniyle ons altın yükseldi, dolar değer kaybetti derse tam olur yani. Çok benzer açıklamalar. Şimdi gördüğünüz gibi ons altında da bu arada kar realizasyonu var. Geri çekilme gözlemliyoruz. 1844 civarında seyrediyoruz. Altındaki kapanışlar tabii ki 1822'ye, 1800 dolara doğru düşüşleri tekrar ön plana çıkaracak. Ama dünkü yaşadığımız fiyatlamayı silme olasılığımız söz konusu şu an için. Onu belirtelim. Yukarı yönlü fiyat hareketinin devam edebilmesi için gıda krizi ile alakalı yapılan açıklamaların dikkatle takip edilmesi gerekiyor. Şimdi Janet Yellen dün bir konuşma gerçekleştirdi gıda krizi ile alakalı olarak. Ons altını etkileyen tarafı bu. Özellikle Biraz sonra dolar TL'de de anlatacağız. Türkiye'yi de ilgilendiren bir durum var. Bazı tahminlerde bulunacağız ama ons altın tarafındaki önemli olan konu şu: gıda krizi devam ediyor, tedarik krizi devam ediyor. Bunlar devam ederken ekonomik büyüme etkileniyor. Ekonomik büyümenin etkilenmesi sürecinde çeyreklik bazda resesyon görüyoruz ve bununla beraber de yıllık görüntüye yansıma ihtimali var. Bu yansımanın tabii ki karşılığı olarak ons altın endişeyi arttırıcı açıklamalar yapılırsa 1858 ve 1868'e yükseliş gösterir. Unutmamakta fayda var diyelim. Şimdi Janet Yellen'ın konuşmasının ikinci aşaması ise kripto paralarla alakalı. Şimdi diyor ki bir regülasyon gelmeli, artık zaman kaybetmenin anlamı yok. Zaman kaybetmek zarar veriyor. Bir regülasyon gelmeli, bir düzenleme gelmeli ki bu düzenlemelerle, regülasyonlarla beraber piyasa daha sağlıklı bir şekilde ilerleyebilsin. Bitcoin 18.000 dolara, 16.000 dolara doğru düşüş gösterebilir. Dipten toparlanma için yeterli bir sebep yok elimizde. Geri çekilmelerin devam edeceğini düşünüyoruz. Bunu unutmamakta fayda var. Geri çekilmelerin devam edeceğini hatırlamakta fayda var diyelim. Şimdi bir diğer konumuz Bitcoin'den sonra nedir? Petrol. Bakın petrol fiyatlarında bugün cuma ve haftalık kapanış öncesi fiyatlama gerçekleşiyor. Nisan ayından bu yana ilk kez haftayı aşağı yönlü bir şekilde kapatabiliriz. Nisan ayından bu yana ilk kez bunu gerçekleştirebilmemiz için 13 periyotluk hareketli ortalama olan şu anda 118 dolar 93 sentin altında bir günlük kapanış görmeliyiz ki bu haftalık düşüş işe yarasın. Gelecek haftalarda da düşüş görebilelim. Yani Joe Biden'ın o araması, Exxon'u, Chevron'u araması ve fiyatların düşürülebilmesi için üretim arttırın diye çağrıda bulunmasının karşılığını düşüşle, fiyatların düşüşüyle, enflasyona yansımalarıyla karşılık alabilmemiz için haftalık bazda düşüş yapıp tutunmamız gerekiyor. Bunun gerçekleşebilmesi için piyasa katılımcısının teknik anlamda da bir risk barındırmadığını petrolün görmesi gerekiyor. Bunun için de Joe Biden konuşma gerçekleştirir, arama yapar. Exxon, Chevron gibi, Shell gibi firmalar üretim arttırır. Bunun üstüne de bir de fiyat geri çekilmeye devam eder ve teknik anlamda da görsel açıdan piyasa katılımcısını da spekülatif yatırımcıyı da pozitif etkileyecek şekilde karşılık alınırsa Geri çekilme devam eder. 112 dolara doğru yaklaşık 5 dolarlık 6 dolarlık bir düşüş gözlemleyebiliriz kısa bir süre içerisinde. Böyle bir görüntü oluşursa tabii ki. Şu anda gün içi yükselişimizi tabii ki 118.90 civarlarına doğru yapma olasılığımız söz konusu diyebiliriz. 1 dolar kadar daha yükseliş de yapabiliriz. Piyasa çünkü biliyorsunuz talebin artış göstermesi konusunda çok hassas. Çok çabuk tepki veriyor. Şimdi son olarak dolar TL tarafına geçelim. Az önce Janet Yellen'ın gıda kriziyle alakalı söylemlerinden bahsettim. Bununla alakalı şöyle bir detay vereyim. Amerika'nın siyaset anlamında Obama döneminden bu yana desteklemiş olduğu bir kişi var. Wally. Kendisi Türkiye'ye geliyor. Hazine Bakanımızla ve Merkez Bankası Başkanımızla görüşmeye. 41 yaşında kendisi, müthiş donanımlı ve müthiş zeki, siyaset açısından da çok çok sıra dışı bir insan olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki Afrika kökenli olması sebebiyle, sanıyorum Afrika doğumlu da olması sebebiyle Amerika'da bir devlet başkanlığı alması söz konusu değil. Öyle hatırlıyorum. Yanlışım varsa lütfen bilen birisi düzeltebilir. Ama Walley'nin Obama döneminde de Trump döneminde de, Trump döneminde kenardan aslında danışmanlık vererek destek olmuş oldu ama Obama döneminde çok önemli bir yer edinmiş olması, şu anda Biden döneminde çok önemli bir yer edinmiş olması ve gelecek dönemlerde de demokratlar kalmaya devam ettiği sürece çok ciddi roller edineceğini biliyor olmamız sebebiyle Türkiye'ye gönderilmesindeki temel sebep gıda krizinin çözülmesi. Nasıl ki Mısır'a Avrupa Birliği bir ödenek verdiyse, bir teşvik verdiyse, Amerika'nın Türkiye ile Yunan krizini çözebilmemiz için, daha doğrusu Yunan krizini unutmamız için bir teşvik yollayabileceğini, bunun öncesinde Merkez Bankası Başkanı ve Hazine Bakanı ile görüşme yapmak isteyebileceğini düşünüyorum. Bu benim şahsi düşüncem. Hiçbir yerden okuma ya da herhangi bir ekonomistle görüşme durumumdan kaynaklanan bir şey değil. Doğrudan kendi düşüncem. Genelde çünkü bu gibi teşviklerle karşımıza çıkıyorlar. Walley'i de durduk yere göndermezler Türkiye'ye. Onu söyleyeyim.
Bir siyasi krizi aşabilmek için kendisinin kıvrak zekasından faydalanabilirler ve hızlı bir çözüm üretebilirler. Açıkçası benim düşüncem bu yönde. Yunan krizini atlatıp, unutup ya da daha doğrusu ekonomik problemlerimizi çözebilmek adına bir hamle yaptırmak niyetinde olabilir Amerika. Bunun için geliyor olabilir. Dolar krizinde, dolar yükselişinde sert bir düşüşle karşılaşabiliriz eğer böyle bir teklifle gelirlerse. Bunu da söylemiş olayım. Dolar kuruyla alakası aslında bu. Yani Voli'nin sunabileceği ciddi bir paket Türkiye'ye çok sert bir düşüşe sebebiyet verebilir. Bunu da aktarmış olayım ve yayınımızı tamamlayalım. Hafta kapanışında, haftanın son işlem gününde sizlere bol kazançlı, huzurlu, mutlu bir gün diliyoruz. Ardından